Aksev İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Xiaomi Redmi Note 9 Pro cihazımızın unutulan Google hesabını kıracağız. Cihazımız MIUI 14. Son güncelleme. Cihazımızı Türkçe ayarlıyoruz. Türkiye bölge seçiyoruz. Cihazımızın bir önceki videosunda da unutulan ekran şifresini kırmıştık. Fabrikadan döndürme işlemi yapmıştık. Burada arkadaşlar bir Wi-Fi ağına bağlanıyoruz.
Aa, arkada var uğraş.
Wi-Fi ağına bağlandık. Burada ileri diyoruz.
Niye mi aldın sen?
Kopyalama diyoruz. Bakın burada arkadaşlar gördüğünüz üzere diyor ki bize cihazı şifre girerek, yani desen girerek, ekran kilidi girerek açabilirsiniz diyor. Biliyorsanız bunu açabilirsiniz. Eğer ki bilmiyorsanız de açamazsınız ve ikinci bir seçenek daha sunuyor sana. Bunun yerine Google hesabını da açabilirsin diyor. Google hesabıyla bu da gördüğünüz üzere diyor ki bu cihaz sıfırlandı. Devam etmek için daha önceki senkronize edilen hesabı girin diyor. Tabii ki bilmediğimiz için açamıyoruz. Arkadaşlar en geri geliyoruz. Kurulum ana ekrana geliyoruz. Arkadaşlar iki parmağımızı ana ekran kısa yoluna bu şekilde basılı tutarak bekliyoruz.
Erişebilirliği etkinleştirmek için iki parmağınızla aşağı doğru kaydırmaya devam edin.
Bekliyoruz.
Hoş geldiniz.
Şu an gördüğünüz üzere Talkback'i açtık.
Talkback.
Burada sonraki diyoruz.
Kaydırma.
Hepsini kuruyoruz.
Sistem.
Burada tekrar bunu da kuruyoruz.
Provizyon.
Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere şu an Talkback açık. Ses yükseltme, ses kısma tuşuna basılı tutarak Talkback'i kapatacağız.
Talkback kapalı.
Şu an gördüğünüz üzere kapattık. Burada bölge ayarlıyoruz. Burada bakın arkadaşlar. Bu Türkiye bölge seçiminden sonra şu ilerideki bakın ikinci sırada Talkback bir klavye var. Buraya tıklıyoruz ve ileri diyoruz. Burada hemen ileri diyoruz. Bir Wi-Fi ağına tıklıyoruz. Direkt kendi önümüze seçenek çıkacak. Erişebilirlik ayarlarını açacağız. Bakın buraya tıkladığımız gibi gördüğünüz üzere erişebilirlik ayarlarını aç ve sonra klavye var. Biz burada erişebilirlik ayarlarını seçeceğiz. Seçtik. Burada 3. sırada erişebilirlik menüsü var. Tıklıyoruz. Burada erişebilirliğimizi açıyoruz. En aşağı doğru kaydırıyoruz. İzin ver diyoruz. Ve burada gördüğünüz üzere erişebilirlik butonumuz çıktı. Anladım diyoruz burada. Evet arkadaşlar burada geri geliyoruz. Burada ilerlerken simgemize basıyoruz. Ve direkt erişebilirlik tuşa kısa yolumuza basıyoruz. YouTube, Bu ana yazı çıktıktan sonra YouTube diyerek ana YouTube'un gelmesini bekliyoruz. Hesaplar diyoruz. Buradan ayarlar. Burada hakkında var gördüğünüz üzere. Hakkında tıklıyoruz. Google gizlilik politikası var. Tıklıyoruz. Burada seçenek istiyor bizden. Bunları açamayız. Açarız da uğraşırız. Chrome'a tıklıyoruz. Burada aynı şekilde el şebeke ayarlarını açıyoruz. Burada şey yapmayalım. Hatta yine geri çıkalım. Sonraki klavye diyelim. Burada arkadaşlar bypass Adroma yazıyoruz. Gördüğünüz üzere bu da bypass Google iCloud. Bypass Adrom da yazabilirsiniz. Buna tıklıyoruz en başta çıkana. Evet arkadaşlar, tıkladıktan sonra burada Open Settings var. Ayarlar yani. Buna tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, ayarlara geldik. Ayarlara geldikten sonra aşağı doğru kaydırıyoruz. Burada ek ayarlarımız var. Ek ayarlarda geldikten sonra burada ikinci alanı tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada bizi bir alan karşılıyor. Burada ikinci alanı aç mavi tikine basıyoruz. Ve böyle bir şekilde bekliyoruz. Şu an ana yüzeyi değişiyor. Devam ete tıklıyoruz. Kısa yol kullanarak, bak burada emin olun kısa yolu kullanarak biz seçeceğiz. Devam et diyoruz. Atla diyoruz. Şu an gördüğünüz üzere ana ekran menüsüne geldik arkadaşlar. Burada ayarlar bölümü diyoruz tekrardan. Buradan aşağı doğru geliyoruz. Hesapları senkronize'ye tıklıyoruz. Hesap ekle. Arkadaşlar şimdi burada az önceki karşılaştığımız Google hesabı ile ilgili bakın problem var. Bunu buraya bir adet Google hesabı gireceğiz. Yalnız gireceğimiz Google hesabının e-posta adresi ve şifresini bilerek girin. Yoksa yine ilk baştaki hataya düşersiniz. Onu söyleyeyim size. Buradan Google'ye tıklıyoruz. Buradan bir adet Google hesabı açacağız cihazımızın içine. Burada bakın gördüğünüz üzere hesap oluşturun. İleri bir de hesabınızı unuttum var. E-postamızı giriyoruz arkadaşlar buraya. Şifreye de giriyoruz. <coughs> Bakın arkadaşlar. Buraya şu an Google hesabımız eklendi. Normalde eklemeden önce burada böyle yoktu. Aynı şekilde eklemeleri siz buradan yapacaksınız. E-posta şifre bilgilerini girerek girdikten sonra hesabınız burada gözükecektir. Arkadaşlar ondan sonra geri çıkıyoruz. Ek ayarlara geliyoruz tekrardan. Ek ayarlara geldikten sonra pardon, geri çıkıyoruz. En başa gelerek telefon hakkında tıklıyoruz. Buradan MIUI sürümünü hızlı hızlı tıklayarak geliştirici seçeneklerini açması lazım. Açmadı tabii ki. Burada normalde fabrika alarmı sıfırlama bölümü çıkması lazım. Uygulama kısa yolundan inşallah atmaz bizi. Tekrar bir girelim bakalım. Sıfırlama işlemini gösterecek mi bize? Burada tabii ki göstermedi. Buraya fabrika ayarları yazalım. Bakalım. Fabrikalar çıkmadı. Sıfırlama yazalım. Sistem uygulamalar. Varsayılanları sıfırla, varsayılanları sıfırla. Bunları bir girelim bakalım arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar tamam, şu an Google hesabımıza girdik. Hepsi başarılı bir şekilde şu an gerçekleştirdik. Cihazımızı yeniden başlatıyoruz. Ama ne olur ne olmaz biz cihazımızı sıfırlayalım. Çünkü Google hesabını tam eşleyip eşlemediği de yani emin değiliz. Cihazımızı tekrardan bir sıfırlayalım. Ses yükseltme ve açma kapatma tuşuna basılı tutarak cihazımızı sıfırlayacağız. Redmi yazısı geldikten sonra Mi yazısı elimizi çekiyoruz. Ve gördüğünüz üzere Reboot Recovery modu geldi. Buradan aşağı iniyoruz. Wipe Data aynı şekilde aşağı iniyoruz. İniyoruz. Confirm'e tıklıyoruz. Şu an cihazımız içindeki işe tekrardan siliniyor. Tekrardan Reboot System diyoruz. Cihazımızın yeniden açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Açsın ve tekrardan aynı şekilde kurulumu yapacağız. Şu an cihazımızın açılmasını bekliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu şu anki yaptığımız Google hesabı kırma işlemini de tüm Xiaomi modellerini yapabilirsiniz. Redmi serisinin Mi 14'e kadar yapabilirsiniz. Yalnızca videonun yani baştan sonuna kadar aynı şekil izleyip yapabilirsiniz. Size tavsiyem videoyu ileri sarmadan izleyin. Yani ileri sararsanız kaçırdığınız noktalar olabilir. Çünkü birçok yorumlara görüyorum. Yani çoğu kişi hep ileri sardığından dolayı bazı bölümleri kaçırıyor, öyle söyleyeyim size. Yani ben size bunu bilgilendirme amaçlıyorum ki bir yerde takılmayanısınız diye direkt hemen zorlanmadan yapabilmeniz için söylüyorum. Evet arkadaşlar, şu an cihazımız sıfırlandı. Kuruyoruz. Türkçe dili aynı şekil. Bölge ülke olarak Türkiye seçiyoruz. Burada Wi-Fi ağına bağlanıyoruz. Tekrardan şurayı kabul edelim. Sim kart bölümünü atlıyoruz. Wi-Fi ağına bağlanıyoruz. Evet arkadaşlar, Wi-Fi ağına şu an bağlandıktan sonra tekrardan ileri diyoruz. Burası biraz zaman alabilir çünkü cihazı sıfırladığımız için güncelleme yapıyor. Yani en az 40 saniyede 60 saniye kadar beklememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, buradan kopyalama diyoruz. Bakın gördüğünüz üzere burada biraz gecikme yaptı. Ben onun için geri çıktım. Bakın gördüğünüz üzere burada atla bölümünü gördünüz. Şu an cihazımız Google hesabı komple çıktı. Hesap oluşturabilirsiniz. Yani şu anki ilk baştaki hatamız daha yok. Burada atla diyoruz. Burada daha fazla diyerek kabul et yapıyoruz. Ekran kilidi vesaire ister koyup ister koymayabilirsiniz. Tamama basıyoruz. Buradan ileri diyoruz. Kabul et yapıyoruz. Buradan ana yüzeyi seçiyoruz. Ben yan seçiyorum. Bunları yükleyebilirsiniz. Kendi uygulama ve bazı uygulamaları. Şu an uygulama yükledikten sonra ana ekran menüsüne geleceğiz.
Evet arkadaşlar, şu an cihazımız başarılı bir şekilde Google hesabı kırma işlemi tamamlandı. Hatta gelin hep beraber bakalım. Hesaplar ve senkronize. Bakın burada gördüğünüz üzere hesap da yok. İstediğiniz gibi hesabınızı açabilirsiniz. Ekran şifresinizi koyabilirsiniz. Cihazımız dediğim gibi Mi 14. Arkadaşlar, Xiaomi Redmi Note 9 Pro Mi 14 Google hesabı kırma işlemi başarılı bir şekilde bitti. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.